Enflasyon tefe tüfe belli olduktan sonra kiralar, yenilenen sözleşmeler hangi oranda artırılabilir maksimum ona bakacağız. Gayrimenkul uzmanı Olcay Selvi T V yüz yayınında anlattı. Bakın kiraya ne kadar zam yapabiliyor ev sahibi.
Evet, milyonların gözü kulağı açıklanacak olan enflasyon rakamlarındaydı. Oranlar belli oldu. Peki ev sahibi ve kiracıları yakın vadede neler bekliyor? Yayın konuğumuz gayrimenkul uzmanı Olcay Selvi ile değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Olcay Bey, sizinle değerlendirelim. Yakın vadede hem ev sahipleri hem de kiracıları neler bekliyor?
Evet, şöyle bakarsak geçtiğimiz yıldan bu yana neler değişti kiralarda? Türkiye geneli ortalama kira şu anda iki bin yirmi dört içinde on sekiz bin yedi yüz elli T L Türkiye geneli ortalama kiramız var. Son bir yılda artış yüzde kırk yedi oranında oldu ki bu aslında enflasyonun altında kaldı ama son iki yıla baktığımızda son iki yılda yüzde iki yüz kırka yakın bir kira artışı var. Bu da biliyorsunuz asgari ücretin hem ara zamları olması sebebiyle hem asgari ücretteki yüksek artış sebebiyle ev sahiplerinin özellikle yaptığı bir zam oldu. yüzde yirmi beş sınırlaması kalktıktan sonra da kiralar işte şu anda bulunduğumuz duruma, normal şartlara aslında döndü. Şu anda Türkiye'deki en düşük kiralara baktığımızda şu anda yedi bin altı yüzde Muş en altta, Kilis, Kütahya onu takip ediyor. Peki en yüksek kira nerede? Muğla, özellikle ilçeleri sebebiyle Muğla'da yirmi beş bin beş yüz lira, İstanbul'da yirmi üç bin dört yüz, İzmir'de yirmi bir bin dokuz yüz lira. Yaklaşık bir saat önce veriler açıklandı. Ekim ayın ortalaması Türkiye'deki yüzde altmış iki nokta sıfır iki, on iki aylık TÜFE ortalaması açıklandı altmış iki sıfır iki. Aslında baktığınız zaman, bu rakamları uyguladığınız zaman şu anda en düşük kiranın on iki bin üç yüz elli, en yüksek kiranın da kırk bir bin üç yüz, ortalamanın da yaklaşık otuz bin olması bekleniyor. Ama realde böyle mi? Değil. Ne zamana kadar? Asgari ücret zammı açıklanana kadar böyle devam eder. Çünkü baktığınızda ortalama kiraya baktığınızda Türkiye'deki ortalama kira asgari ücretin üzerinde. Yani buraya gelecek zam asgari ücretle beraber birazcık belli olur ama biliyorsunuz bizde yaz ayları, özellikle taşınma ayları, işte öğrenci taşınıyor, işte yeni tayinler oluyor, yeni evlenen çiftler ev tutuyor. Artık onlar bittiği için sonbaharda hem kira fiyatları düşüyor hem kiraya verilen ev sayıları düşüyor. Yani elde kalanı da insanlar bir an önce değerlendirmek istediği için mevcutta, örnek veriyorum, bir apartmanda yirmi beş bin lira yeni kiralanan bir yerse aynı apartmanda yirmi bin liraya oturanın da kirası en fazla yirmi beş bin liraya çıkacak. Yani bir kısım yine düşüş yaşanmaya devam edebilir kış sezonu için ama asgari ücret zammından sonra e, asıl kira fiyatlarını önümüzdeki yıl için göreceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, gayrimenkul uzmanı Olcay Selvi ile yakın vadede kiracıları ve ev sahiplerini neler beklediğini değerlendirdik. Kendisi aslında yılbaşında yapılacak olan asgari ücrete gelecek zamla birlikte net tablonun oluşacağını bizlere ifade etti.